Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. Eyüp Bey Matematik ve Geometri kanalımıza hoş geldiniz. Ee, kariyer yolculuğu serimizin bugünkü konuğu Sercan. Hoş geldin Sercan, nasılsın?
Çok sağ ol Zeynep'ciğim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim ben de. Ee, öncelikle seni kısaca tanıyalım. İlk seride de tanımıştık ama belki direkt buradan başlayan arkadaşlar vardır. Sonra da sorularımıza geçelim.
Tabii ki. Ben diş hekimi Sercan Düşmez. İzmir'in Bergama ilçesinde kendime ait bir diş kliniğim var. Orada hala çalışmaktayım.
Güzel. Diş hekimliğini bitirdin. İlk bölümde biz Sercan'la liseden üniversiteye mezuniyetine kadar diş hekimliği ile ilgili konuşmuştuk. Bu bölümde de aslında diş hekimliğindeki yolculuğu konuşacağız. Diş hekimliğini bitiren kişiler ne yapar? Nerelerde çalışırlar?
Evet, diş hekimliğini bitiren arkadaşlarımız yani ister kendine güvenenler varsa muayenehaneciliğe hemen başlayabilirler. Ondan sonra çok artık mesleğimiz çok popülerleştiği için özellikle İzmir'de çok aşırı şekilde bu özel diş poliklinikleri var. Oralarda iş imkanları bulabilirler kendilerine. Ayrıca bu bizde yine devlet hastanelerinde çalışmak için atamaya başvurup bu şekilde yine herhangi bir yerinde devlet hastanesinde de çalışma imkanlarımız var. Sanırım hepsini saymış oldum. Bu şekilde özel, kendine ait klinik ve devlet şeklinde çalışma imkanları var.
Evet. Peki ilk, e, işini sen nasıl buldun? Ne zaman buldun?
İlk işimi ben mezun olmadan işim hazırdı. İlk işimi nasıl?
Nasıl oldu bu?
İnternet siteleri vardı o zaman, dental ilan tarzı. Oralardan girip ilanlara bakıyorduk.
Hı hı.
İşte taleplere göre aramıştım sahiplerini. Denizli'de bir ortodontist, bir Güran Kuzu diye bir diş hekimi vardı. Kendi sadece ortodonti yapıyordu bu çocuklara, biliyorsunuz diş telleri takılıyor. O şekilde dişlerin çapraşıklığının düzeltilmesi için.
Hı hı.
Kendi o konuda uzmandı. Biz de diğer dolgulardır, protez kısmıdır. Bir okuldan bir sınıf, samimi olduğum bir sınıf arkadaşım vardı. İki kişi orada onunla beraber çalışmaya başlamıştık. Mezun olmadan işim hazırdı. Hatta sonradan Denizli'de çalışırken Ağustos ayında, Eylül ayında sanırım mezuniyet töreni için geri gelmiştik mesela okula. <laughs> Uzman.
Gerçekten mi? <chuckles>
O zaman çalışıyordum çünkü.
Ya çok iyi. Güzel yani düşünmüyorsun aslında. Bitirirken ya ne yapacağım derdi olmayan, adı belli, çıkınca yapacağın işi belli bir bölüm.
Evet. Bölüm. Yani ben iki bin on bir mezunuyum. on yıl oldu mezun olalı. Yani o zaman çok rahattı iş imkanı. Şu an için mesela ha, o konuya da mesela hiç değinmedik. Onu üniversite kısmında değinebilirdik.
Hı hı.
Bunu bir söyleyeyim. Ben fakülteye girdiğim zaman yirmi yedi tane falan diş hekimi vardı. Fakültesi vardı tüm Türkiye'de.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda şu anda yüze yaklaştı sanırım açılan fakülte. O yüzden çok aşırı Yani <clears throat> gereğinden fazla mezun.
Evet, her bölümde aynı şey söz konusu aslında.
Evet,
Yani hukuk gibi düşünelim. Daha önce mesela konuştuğum bir avukat var, aynı şeyi söylüyor. Yani biz ben kendi bölümüm için de aynı şeyi söylerim.
evet,
Yani tabii ki bunun artması güzel bir şey ama bunun kontrollü arttırılması lazım.
güzel bir şey. Evet, evet. Tabii canım.
Yani bu hani bir iş istihdamı vardır.
İhtiyaca göre yani.
Düşünürsün, bu politikaya uygun bir şekilde ona göre fakültelere açarsın. Çünkü oradan mezun olan insanlara şunu demek de çok mantıklı değil. Evet, şimdi mezun oldun, ne yaparsan yap demek aslında.
Sonra bir üniversiteli işsiz ordusu oluşturuyoruz ondan sonra.
Evet, kesinlikle. O yüzden evet haklısın. Tabii ki e, evet adı belli bir meslek. Evet, sağlıktaki bölümler çok kesinlikle e, önemli. Önemini yitirecek işler hiç değil. Yani bundan yüz yıl önce de önemliydi. Şu anda da önemli. Bundan sonra da önemli olacak. Orada bir durum yok ama evet bizde biraz daha fazla mezun olduğunu yine de e, emek gerektiğini söyleyebiliriz.
Evet.
Peki sen e, diş hekimliği uzmanlığı sınavına hazırlandın mı?
Katılıyorum. Hazırlandım. Bundan zaten hazırlanmak için en uygun zaman mezuniyetten sonrası böyle ders çalışma şevkinin böyle aşkının yüksek olduğu zamanlar, ener- enerjinin bol olduğu zamanlar iş hayatına başlamamışsın.
Hı hı. Henüz bitmediği.
Ders çalışabiliyorsun. Ben hazırlandım. Nasıl hazırlandım? Şimdi ilk işimden bahsetmiştik az önce. İlk işimde bir yıl falan çalıştım. Ondan sonra bir askerlik görevimi yapmak için öyle bir yola girdim.
Hı hı.
Ankara'da yapmıştım askerliğimi. Biz de asteğmen olarak yapıyorduk askerliğimizi. Hatta o da bana çok büyük bir tecrübe oldu. Çok fazla sayıda hasta ve askerle muhatap olmuştum.
Ya müthiş bir şey bu. Çok iyi pratik yeri.
Aynen. Erkek, erkek meslektaşlarım için çok birebir ve yapılması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum.
Tabii hem paranı kazanıyorsun hem tecrübe ediniyorsun.
Mutlaka. Evet, aynen öyle. Daha ne istersin yani yeni mezun olmuşsun. Sana karışan yok, bilen yok.
Bence de.
İstediğin şekilde yani yine elimizden geleni yapıyorduk tabii askerliği. Hatta ben çok o zaman tabii yurdun dört yanından gelen böyle fakir yazık askerler vardı. Ben dışarıda yaptıramayacak insanlar vardı.
Hı hı.
Hep böyle işleri görülsün diye onlara çok yardımcı olmuşluğum vardı yani.
Ya, çok güzel.
Oradan sınava geldim askerlikten demiştik. Ankara'da yaptım askerliğimi. Ankara'da Dustata'nın bir zaten merkezi şubesi vardı.
Hı hı.
İlk sene askerlikle beraber askerlik işte bitti. Bizim memur gibiydi bizim görev tanımımız. dokuzdan beşe kadar işimizi yapıyorduk. beşten sonra normal serbest dışarıda dolaşabiliyorduk. beşten sonra işte oradan sonra dershaneye başlamıştım. Biraz hem teorik altyapı oluşturayım biraz daha hazırlanmam açısından. Çünkü gerçekten çok yoğun çalışmak, hazırlanmak gereken bir sınav. Askerliği bitirdikten sonra ilk orada zaten ilk sınavına girdiğimde çok hedefim yoktu zaten. Çok beklentim de yoktu. Çok iyi bir derece yapamamıştım.
Hı hı.
Esas hazırlanmam ikinci sene. İzmir'e yaşadığım yere geldikten sonra oldu. İzmir'de de bir Alsancak'ta yine Dustata'nın aynı şubesi vardı. İkinci senede burada dershaneye yine zaten belli bir altyapı oluşturmuştum. Dersler de üstüne bana böyle tekrar gibi oldu çalışmam açısından.
Aslında onun bir de ne diyecektim? Ah,
Sonucunu peki seni çalıştığın sonucu istediğin gibi olmadı mı?
yani ilk, ilk, ikinci de çok kıyıdan döndüm. Zaten bir yani çok aşırı vakit ve emek harcamak maddi manevi insanı yoran bir şey. Yani ben sabahtan dersler bittikten sonra işte sınav hazırlanana kadar çok erken saatlerde derse gidip hava karardıktan sonra geç vakite kadar ders çalışıp soru çözdüğümüz oluyordu. Ona rağmen bir de benim girdiğim sene sınav daha yeni yeniydi, böyle iki üç yıllık bir sistemdi. Daha sorular ve sistem oturmamıştı. Bizim T U S gibi eski bir oturmuş bir geçmişimiz, sistemimiz yok.
Hı hı.
Ben de o yüzden zorlamak istemedim. Artık çalışmam da gerekiyordu. O yüzden ikinci
Peki diş hekimliği uzmanlığı sınavını kazandığında, eee, diğerlerinden yani normal atamada oluyor dedin ya, ondan farkı ne?
ondan farkı şey yani asistan gibi normal üniversitede asistan kadrosunda bizim mesela abilerimiz işte biz yani hocalarımıza abi abla derdik üniversitede bize yardımcı olan asistanlara.
Hı hı.
Onların onlar gibi bize işte yeni öğrencilere böyle öğretim görevlisi gibi hem de kendi uzmanlığını yapabileceği hem de aynı zamanda maaş karşılığı
Hı hı.
bölümüne göre üç ya da dört yıl boyunca bir uzmanlık süreci oluyor.
Anladım. Orada tercih şansın da mı oluyor DUS'ta?
Tabii bölümüne
Ne ne bölümünü?
cerrahi bölümü, ortodonti, periodontoloji işte bizdeki ana bilim dallarından bir tanesini seçip o şekilde tercih yapıyorduk.
Anladım. Peki sonra nasıl devam etmeye karar verdin D U S olmayınca?
Bu olmayınca onda İzmir'de bir tanıdığım yakın bir arkadaşımın babasının kliniği vardı. Onunla bir görüştük, anlaştık. Bornova'da, Yeşilova'da. Orada bir hemen hemen üç dört yıl bayağı bir uzun vakit orada çalıştım. Orada çalıştıktan sonra eşim öğretmenlik yapıyordu. O Bergama'da çalışıyordu. İzmir'den gidiş yapıyordu.
Hı hı.
Biraz zorlanmaya başlamıştı. Memlekete dönmeye karar verdik. <clears throat> Memlekete dönmek için de hemen bir yer bulup açıkçası bir yer düzen kurmak çok kısa vadede çok mümkün değildi. Orada da bir eski tanıdığım bir arkadaşım vardı. Kınık diye bir ilçe var bizim Bergama'ya komşu. Onun yanında başlamıştım. Ortak bir müşterek muayenecilik yapıyorduk onunla. Bir iki yılda orada çalıştıktan sonra en son şu anda beraber iki buçuk yıldır da kendi kliniğimde, kendi işimi, kendi muayenehanemde çalışmaya başladım.
Yani kendi kliniğini kaç yıl sonra açmış oldun mezun olduktan?
Mezun olduktan iki bin on bir mezunuyum ben. iki bin on dokuzda açtım. Bir sekiz yıl bir yerlerde tecrübe edindik diyeyim.
Evet, iyi edinmişsindir canım. sekiz yıl güzel bence tecrübe için.
Evet, evet. Aynen.
Hem bir de şöyle bir şey, sadece pratiklik değil aslında. Hastayla iletişim, network oluşturmak.
Tabii, insan ilişkisi. Tabii ki, tabii ki. Vaka görmek, onlara çözüm üretebilmek. Her vaka yeni bir bilgi yani senin için.
Kesinlikle öyle. Bir şeyi fark ettim ben sen söylerken. Atıyorum mesela işte çıktım, hani ilk işini, eee, kendin direkt bulmuşsun ama sonrasında mesela arkadaşım, tanıdığım, aslında her işte olduğu gibi gerçekten, eee, önemli çevre oluşturmak.
Evet evet. Bizde çok hakikaten Özellikle ben okuduğum yerde kaldığım için iş anlamında en azından bağlantılarım daha kuvvetliydi o konuda.
Hı hı. O çok güzel bir şey. O biraz işini hızlandırır en azından, hani açıkta kalmazsın.
Hı hı. Ben hiç asla işsiz kaldığım bir dönem olmadı mezun olduğumdan beri.
Belki istediğin
Hep böyle bir yerlerde devamlı çalıştım yani.
O çok güzel. Gayet güzel. Peki bu meslek sonuçta gerçekten çok gelişiyor. Yani her teknoloji gelişiyor, senin işin de çok gelişiyor. Ben atıyorum mesela öğrencilerden de biliyorum. Önceden herkesin, ya yine tabii kullanılıyor ön tarafta tel ama atıyorum arkadan var, işte şeffaf var, yok plak var. Ya en basitinden telle ilgili örnek vereyim. Hani her alanda çok ciddi bir gelişme var. Bu mesleki gelişim sürecini nasıl yakalamak gerekiyor? Ne yapmak gerekiyor? Sen neler yapıyorsun?
Bunda bizim zaten bu konuda kayıtlı olduğumuz bir diş hekimleri birliği ve odası var. Onlara zaten senede bir, gerçi pandemi araya girdiğinden beri mümkün olmuyor şu anda. Düzenli kongreleri oluyor devamlı. Bizim tanıdığımız ve başka okullardan da gelen hocaların katkılarıyla onların sunumları, işte güncel teknikler, güncel malzemeler, bununla ilgili devamlı zaten bize ilanlar geliyor.
Hı hı.
O şekilde biz de onlara katılıp tabii her meslekte olduğu gibi bizim mesleğimizde de öyle güncellik, kendini yetiştirmen, başarılı olabilmen için, diğerlerinden biraz ayrılabilmen için, yükselebilmen için önemli. Onun haricinde ücretli katılabileceğiniz kurslar o şekilde devamlı zaten <clears throat> odanın da <clears throat> katkısıyla beraber haberiniz oluyor bir şekilde bir yerlerde. Arkadaşlarımızdan duyuyoruz bazen şurada şu kurs varmış, gidelim mi, şuna yapalım mı diye böyle. O yüzden devamlı bu konuda aktif olmak gerekiyor.
Evet, daha önce de ben, e, ilk bölümde de sormuştum ama burada yine sormak istiyorum. E, sadece bunu izleyenler olursa diye. Sizin tıptan ayrılan tarafınız uzmanlık, işte çocuk doktoru, e, atıyorum işte, e, cerrah vesaire diye değil de daha böyle her şeyi hastaya göre yapabilen bir durumdasınız. Aslında avukatlar gibi. Onlar da öyle, hani her sana gelen neyse sen onu yapıyorsun ya.
Evet,
Bu da öyle sanırım.
evet. Evet.
Ne gelirse yapabiliyorsunuz.
Ha, bizde, aynen öyle. Bizde bir mesleki bir kısıtlama yok. Okulda her şeyi öğrendiğimiz için ortodontiyi de, cerrahiyi de, protezini de yani bir hasta gelse eğer kendini bazı zor vakalar var tabii.
Hı hı.
Yani kendine güvendiysen, kendini o konuda yetiştirdiysen, yapabileceğine inanıyorsan her işlemi yapabilirsin hastaya karşı. Bu uzmanlık ama biraz daha ünvan kazanmak, daha çok o konuda devamlı o konuda çalıştığın için kendini belli bir uzmanlık alanında bir keskinleştiriyorsun tabii ki.
Hı hı.
Daha çok tecrübe kazanıyorsun. Tabii tabelanda da hangi, neyin uzmanıysan onu yazabiliyorsun. Tabii biraz daha dikkat çekici oluyor.
Tabii, yani mutlaka artısı var. Ama yine de hepsini yapabiliyorsunuz kesinlikle.
Var. Evet, evet ama meslekte bizde bir kısıtlama yok açıkçası. İsteyen herkes kendine güveniyorsa her şeyi, her işlemi yapabiliyor.
Peki senin işinde sevdiğin taraflar neler, sevmediğin taraflar neler?
İşimde sevdiğim taraflar, işim aslında biz tabii masa başı bir işimiz yok. Hep böyle ayakta, hep her gün farklı insanlar, farklı işler. O yüzden zevk, özel ne, sabah işe gittiğinde neyle karşılaşacağını bilemiyorsun mesela bazen.
Sürprizi bol, ne gelecek? Ya dişçi koltuğu korkulan bir şey. Sen zevk alıyorsun da biz alıyor muyuz?
Yani hastalara yüzde doksana doktor bey ben çok korkuyorum bugün diye geliyorlar zaten. Tamam alışkınız diyoruz artık. İnsanlara biraz telkin etmeye çalışıyorsun başlarda. Hikayesini dinliyorsun. Ondan sonra sevdiğim kısımlardan ziyade gerçekten işini mutlaka ama sevmen gerekiyor. Sevmeden asla yapılabilecek bir iş değil. Çünkü yorucu, zevkli olduğu kadar yorucu kısımları da çok. Bazen gerçekten meslekten böyle soğutan tarzda dediğimiz dişler, vakalar, hastalarla karşılaş.
Buraya reklam alsak keşke ya, Oral-B falan. Çok güzel olmaz mı ya?
Yani aynen, aynen öyle.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sen dişçisin, tavsiye et. Ne, ne kullansınlar? Bu şeyleri.
Tavsiye edeyim. Valla bak ben şu an otuz, otuz üç yaşındayım. Günde iki defa düzenli diş fırçalıyorum. Çok şükür şu an
A, evet, Sercan dişlerine çok iyi bakar ki parlıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunlar gerçek.
orijinal. <laughs> Bak mesela ağzımda hiç çürüğüm yoktur mesela şu anda. Ama tabii benimle de alakası tabii genetik diş yapısı, tükürük yapısı yani çok etken var şimdi bu konuda.
İyi maşallah. Ama iki kere fırçalayın en azından yani.
Çok önemli ya bazen biz tabii ilçede olduğumuz için bu Bergama'nın köyleri çok fazla. Köyden hastalar geliyor. Ve nelerle karşılaştığımızı tahmin edemezsiniz yani öyle değil.
Üzücü.
Üzücü. Ama genel olarak mesela
Neyse kötü.
kötü taraflı oldu kadar tabii, tabii iyi kısımları daha çok.
İyileşebilir olsun inşallah.
Mesela o köylü hastalar dediğimiz kısımlar böyle protez yaptığımız, diş taktığımız böyle teyzeler, amcalar oluyor. Yazık böyle ellerinde ne varsa kendi yetiştirdikleri zeytinyağlarıdır. Meyveler, böyle çok ikramlarımız da çok oluyor yani bu konuda.
Ya çok tatlılar.
Burada küçük yerin öyle bir avantajı var.
Ne güzel. Siz bol bol kiraz da yiyorsunuz.
Biraz zeytinyağı, böyle turşular, zeytinler çok geliyor burada.
Oh, çok iyi ya. İşin sevdiği kısımlarına bunu eklemelisin zaten.
Aynen. Sonradan aklıma geldi en önemli kısım.
yüzde yüz yani. Gerçekten bu çok güzel.
Aynen.
Çok çok tatlı. Yorucu bir iş var ama fiziksel de gerçekten.
Tabii çok belimin, boynumun tutulduğu çok zaman vardır böyle. Eve kendimi zor attığım. Hep- Yani aslında oturarak da çalışabiliyoruz ama ben kendimi o şekilde alıştırmadım. Hep ayakta çalışmaya alıştım. Daha kendimi görüş açısından, çalışma pozisyonu açısından o şekilde daha rahat hissediyorum. Ama tabii yorucu tarafı da çok fazla bu.
Hı hı. Bir de kendi işini sonuçta, e, yaptığın için o kısmı da öyle.
Tabii bazen yani üst, üst üste çok yoğunluk oluyor.
O da artı.
Gün içinde böyle bir beş dakika oturup kahve içip yemek yemeye böyle bazen vaktimizin olmadığı olabiliyor.
Evet, çok çok haklısın. Doğru söylüyorsun. Yorucu bir iş ama keyifli bir iş.
Keyifli aynen. Ben zevk alıyorum çalışırken.
Peki bu işi yapmıyor olsaydın, en başta konuşmuştuk. Sen demiştin belki hani kazanmasaydım atıyorum eczacılık olabilirdi, fizik tedavi olabilirdi ama bunun dışında bunu yapmıyor olsan ne olurdu?
Bunu yapmıyor olsaydım yani ilk tercihim kesin İngilizce öğretmeni olmak olurdu. Yabancı dili çok aynen yabancı dili, dil öğrenmeyi, konuşmayı çok seviyorum açıkçası.
İngiliz öğretmenliği.
Bu babamın etkisi var.
Hı hı.
Babam turizm sektöründe çalışıyordu. Mesela küçükken yaz tatillerinde babamın yanında hep turistleri onları gezdirirken katılırdım böyle diyalog kurmaya çalışırdım.
Çok eğlenceli ya.
Pratik yapmaya çalışırdım onlarla beraber. O yüzden okul hayatıma başladığımda da hep İngilizce derslerim hep iyi gitti. Seviyordum da. O yüzden buraya yönelmeyi çok isterdim. Hatta tercih bile yapmak üzereydim ki ailemin sayısalı tercih etmemde baskı kurması nedeniyle.
Ve eğer biliyorsun notların yetiyorsa başka şansın yok.
Evet, iyiyse sayısal yok. Sayısala gidelim.
Demek ne demek ya? Sayısalcı olacaksın tabii ki. Bu kadar.
Aynen. Ama dedim ben çok da severek yap yapabileceğime de inanıyorum yani bu mesleği.
Evet.
İngilizce öğretmenliğini seçseydim severek yapardım. Bundan yüzde yüz eminim. O olmadı.
Evet, senin karakterinle aslında bence ikisi de örtüşür. Çünkü mesela bu işin için de düşünüyorum. Yani seni tanıdığım için de biliyorum. Bir kere iletişimin kuvvetli. Gerçekten sıcak ilişki kuruyorsun. Karşındaki insana karşı zaten hani hoşgörülü bir insansın. Bence onu işine de yansıtıyorsun. Bu aslında diş hekimliği için de çok güzel bir şey.
Evet.
Çünkü anlaşmak lazım, anlamak lazım. Ya orada zaten sana zor durumda geliyor.
Aynen. Zaten korkarak çekinerek geliyor insanlar. Onları biraz böyle güler yüz, biraz böyle tatlı dille yatıştırıp hoşgörülü davranmak gerekiyor.
Evet, bir de sakin bir insansın Sercan. O da bence önemlidir diş hekimliğinde.
Genelde çevremdekiler de öyle olduğumu söylüyorlar gerçekten.
Yani o da kesinlikle önemli. Yakınlarının dişlerini yapabiliyor musun?
Yani yapıyorum.
Doktorlar bilmiyorum yapabiliyor mudur ama.
Bize yakın komplikasyona diye bir mevzu var bizim meslekte. Yani çok bazı işlere o kadar özenirsin, o kadar ters gider ki bazen böyle yani belli olmuyor gerçekten.
Değil mi? Doğru. Zor iş.
Gerçi bizim burada küçük yerde olduğum için hep zaten hastalarımın çoğu da arkadaş, birinin göndermesi, eş dost, çevre.
Tanıdık.
Alıştım artık diyeyim yani o şeye stresi attım üstümden.
Evet, büyük yerde olmadığın için herkes tanıdık. Bir de sanırım, e, sizde şöyle bir durum oluyordur diye düşünüyorum. Artık dediğin gibi yani bir çocuk geliyor, muhtemelen onun kardeşi geliyor, annesi geliyor. Yani bir nevi aslında sen hastaların senin çevren oluyor.
Evet, aynen öyle oluyor.
Senin tanışların yani.
Evet evet artık zaten hele bir protez hastasıyla hele bir ay falan böyle münasebet içinde oluyorsun. Gide gele gide gele akraba oluyorsun yani artık böyle.
Ya, kesinlikle.
Güzel bir iş, keyifli bir iş. İnsan ilişkilerini bireysel demiştin en başında ama aslında çalışırken bireysel olabilir ama içerik olarak kesinlikle insan ilişkilerinin iyi olması gereken, eee
Evet evet. Çok önemli. Yüzde yüz.
yani çok gerçekten, yani konuştuğun bir iş aslında.
Evet, devamlı.
İletişimle yürütebildiğin bir iş.
Allah da çok soru soruyor tabii, merak içinde insanlar. Bilmedikleri bir iş, bilmedikleri bir, görmedikleri bir organ diyeyim. O yüzden yani sabırlı olup dinlemek, sakin kalmak, hoşgörülü olmak, güler yüzlü olmak çok önemli.
Evet. Kesinlikle. Peki bu iş dışında senin hobilerin neler?
İş dışında hobilerim en birinci sıraya bu spor yapmak. Bunu koyabilirim özellikle basketbol.
Hı hı.
Çünkü ortaokuldan lise sona kadar hep okulun basketbol takımlarında bulunmuştum. Düzenli düzenli oynamıştım.
Çok güzel.
Şimdi de hatta burada lise döneminden kalan arkadaşlarım var. Onlarla haftada bir denk gelirse öyle basketbol maçı yapıyoruz hala. Arada halı sahaya gidiyorum. Yeni bir kapıda buraya havuzumuz yapıldı. İşten önce sabahları pandemiden önce oraya giderdim.
Hı hı.
Ondan sonra gitarım var. Boş vakit bulabilirsin.
Ah, evet.
Gün içinde yani müziği de çok seviyorum. Özellikle yabancı müzik, rock müzik. Gitar çalmayı ve bu konuda hala yok maalesef ben gitara çok keşke en büyük pişmanlıklarımdan biri çok geç başladım.
Grubun var mı Sercan?
Bir beş altı yıldır çalıyorum. Hep kendim biraz destek aldım. Biraz kendim öğrenmeye çalıştım. Buna
YouTube'dan öğrendiğini hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum? Ya da internetten birisinin söylemiştin.
YouTube'da, YouTube çok yaygınlaştı bu konuda. Bir de bir online bir ders de satın almıştım. Bir tane hoca vardı. Onun dersleriyle bir
Hı hı.
o şekilde kendimi geliştirmiştim. Zaten şu an YouTube derya deniz yani her şey isteyen sıfırdan profesyonelliğe kadar gidebilir yani bu konuda.
Değil mi? Gerçekten öyle. Paylaşanlar sonuna kadar paylaşıyor çünkü.
Başarılı arkadaşlar var bu konuda. Aynen takip edebilir yani ilgisi olan arkadaşlar. Onun haricinde burada biz deniz kenarına biraz yakınız. Dikili'dir, Ayvalık'tır, Bademli artık çok popüler oldu.
Of of.
Her, herkes biliyor. Genelde yazın hafta sonları hep denize gideriz arkadaşlarımla. Tekneye açılmayı çok severim.
Hı hı.
Böyle eşimiz, dostumuz, işte kuzenlerimiz belki o, o şekilde. Onun haricinde başka ne diyebilirim? İşte boş vakitler bulduğumuzda eşimle devamlı Netflix'te sinemadır, dizidir.
Neler izliyorsunuz?
Öyle.
Var mı böyle aklına şu an gelen şu çok iyi, şu çok iyi, şu çok iyiydi? Çocuklar bizden çok izliyor da onlara sormamız lazım ama senin çok beğendiğin şeyler var mı?
Şu an Modern Family izliyoruz.
Hı hı.
Bitirmek üzere. Son sezonlara yaklaştık. Benim favorilerim izle, yani herkes zaten izlemiştir. Breaking Bad mutlaka izlesinler.
Hı hı.
Dexter'ı çok severdim. House bizim zaten meslektaşımız diye o zaman. Önemli doktor dizisi. Bunlara tavsiye ederim arkadaşlar. Game of Thrones fenomen zaten.
O, çok iyi, evet.
Kesinlikle. A, şeyi şu an Friends de girdi. Friends'i de söyleyebiliriz yine.
Friends'i ben, Friends'i ben lise, lise dönemimde izlemiştim. O zaman bir de hatta İngilizcem iyiydi. Altyazısız bile izlediğim oluyordu bazen böyle.
Of, çok güzel.
Ben onu güncel yayınlandığı zaman izlediğim için zaten herkese hava atıyordum. Ama ben onu çıkarken zaten izliyordum diyorum ben.
Ya, çok iyi. Peki şeyi soracağım. O Günce'yi izlerken ben en çok şunu merak ediyorum. onuncu sezonda nasıl hissettin ya? Çok merak ediyorum. Sonda artık yani sona geldiği zaman nasıl hissettin? Güncel izliyorsun ya.
Yok, bir de şey ama sonuna geldiğini bilmiyorsun o zaman. <laughs> Ben televizyondan diziden takip ediyorsun. Abi baktık böyle bitmiş böyle şok, şok geçirmiştim. Ondan sonra çok üzülmüştüm.
Değil mi? Ya düşünüyorum da çok üzücü bir şey. Bir de şimdiki gibi bir durum yok ki. Hadi bir daha ertesi gün aç izle.
Yani yok yok. <chuckles> İşte o zaman reklama girmesin Dijitürk işte üzerinden Moinbex'ten takip ediyordum o zaman devamlı yeni bölümleri koyuyorlardı. Hep böyle saatin geldiği zaman on dakika önceden başına geçerdim böyle beklerdim. Bugün bu çıkacak bu yarın ne zaman bir şeyini hakikaten bilmiyorsun. İnternet yok, sosyal medya yok. Çok güzel zamanlardı ama yani.
Evet. Ama bitmesi üzücü.
Evet.
Sonsuza kadar devam edebilirdi bence.
Üzdü.
Kesinlikle. Ama güzel. Hobilerin de çok güzel. Bence yaptığın iş de çok güzel. Bence sen de, eee, yaptığın işle çok uyumlusun. Bu da güzel. Yani belki o yüzden hepsi bu kadar güzel, güzel, güzel gidiyor. Yani o da önemli diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Evet. Teveccüh sağ ol Zeynep.
Ben katıldığın için çok teşekkür ederim. Hem, eee, gerçekten öğrenciler için teşekkür ediyorum hem kendim için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Eee, bizlerin zamanında mesela sen de ilçedeymişsin. Etrafımızdaki insanlar, emm, çok fazla değillerdi ve, eee, paylaşımlar bu kadar çok değildi. Derinlemesine öğrenemiyorduk. Şu an bence işini yapan insanların yaptığı işle ilgili paylaşımları çok kıymetli. Öyle görüyorum.
Evet.
Sen de kendi deneyimlerini bizimle paylaştın. A'dan Z'ye her şeyi anlattın. Bu yüzden çok çok kıymetli gerçekten. Zaman ayırdığın için, eee, çok mutlu oldum ve çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Ben de çok esas ben memnun oldum. Çok teşekkür ederim. Sen de benimle bu paylaşımı yaptığın için.
Bizim için anı oldu. Çocuklar için de inşallah faydalı olur.
Aynen, aynen. Çok güzel oldu. İleride Kids diye anlatırız ondan sonra. <chuckles>
İnşallah, kesinlikle öyle. Arkadaşlar siz de eğer videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.